Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Evet, bugün yapacaklarımı önceki bölümde söylemiştim. Ama yine de söyleyeyim. Bu bölümde yapacağım şey ilk olarak burayı düzlemek olacak. İçeriği birazcık daha dekore edeceğim. Ve ayrıcalıklı olaraktan buraya buğday, buğday tohumu ekeceğim ve şu gördüğünüz ineği, ineği çiftliğime katacağım. Sadece inek çiftliği olsun istiyorum. Çünkü ben bunu yemeyi seviyorum. Çiğ sığır eti. Neyse, şu odunları kıralım. Bugün keşif de yapacağız. Yani bayağı bir işimiz var. O yüzden odun bana çok lazım olacak. Madene ineceğim. Madenden elmas bulmaya çalışacağım. Ayrıcalıklı olaraktan madende lav havuzu bulursam lav havuzuyla da Nether'a gideceğim. Yani işim bayağı fazla olacak. O yüzden bunları almam lazım. Bu odunları. yirmi iki tane odun bana yeter mi bilmiyorum. Bir de buraları düzleyeceğim için toprak almam lazım. Bayağı bir toprak alacağım. Ben buraları keseceğim. İnekleri koyacağım. Buğday farmını yapacağım. Çünkü bu iş çok uzun sürecek. Ama merak etmeyin, detaylarını size göstereceğim. Evet arkadaşlar, çiftliğimi yaptım. Ve ilk başta aldığım, hatırlıyor musunuz? İlk bölümde yanlışlıkla aldığım buğdayım. Şimdi bunu ekeceğim. Onunla buğday alacağım. Ve buradaki artık ne kadar inek toplayabilirsem o kadar inek alacağım, toplayacağım. Ama nereye kuracağımı hiçbir fik-, nereye kuracağımı bilmiyorum. Aslında burası olur ya. Şunları toplayayım. Aslında evet, buraya yapacağım. Evet. Burası. Burası tam olur. Ben buraya yapayım en iyisi. Şunları da kırayım. Aynen. Burası uygun. Şimdi bir sınırsız su kaynağı yapmam lazım. Ondan sonra zaten suyu alacağım, koyacağım, alacağım, koyacağım. Tamam. Ee, şuraya bir koyayım. Suyu koy.
Bunu al buraya. İki blok iki blok yerleştiriyorum. Yani bunun bir sebebi yok. Siz ne kadar yapacaksanız yapın. Bu çok önemli değil. Sadece ben öylesine yapıyorum. Şunları kır. Tamam. Ee, tamam, şimdi bunları çapalayalım. Bence gayet güzel oldu. Şöyle. Demir çapa. Zorluyorum demir çapayı. Tamam. Şimdilik bu <laughs> kadar yaptım. Ee, he, kemik tozum yok mu? Benim hiç kemik tozu toplamadım mı ben? Bir tane basayım. En azından bulabildiğim inekleri bulayım, şey yapayım. Yok. Ee, ne yapacağım? Şunları al. Şunu al. Sonra şunları pişirmeye atayım ben. Tamam, güzel oldu. Şimdi odunları koy, şunu koy, şunu koy. Şu anlık daha bir ihtiyacım yok. Ee, yapmam gereken şey... Şuna bir su alayım. Evet, bekleyeceğim. Onun büyümesini bekleyeceğim. Veya beklememe gerek yoktur. Balık. Eğer balık avlarsam daha iyi. Balıklardan aldığım kemik tozuyla bunu yaptım. Ve şunları alayım. Şimdi tek yap. Aslında koyunları da alayım. Gelin. Koyunlar. Siz şöyle beni takip edin. Koyuncuklar. Güzel koyuncuklar. Sadece inek çiftliği yapacaktım ama koyun da olsun. Bulabileceğim bütün hayvanları <laughs> almam gerekiyor. Daha sonra ineğe dönüştürürüm.
Aç. Gelin gelin. Tamamdır. Artık iki tane koyunum var. Eğer biraz daha büyük kemik alabilirsem bunlardan. Ah da düştü. Demek istediğim şey buydu. İçlerinden çok büyük bir ihtimalle değil de küçük bir ihtimalle kemik çıkabiliyor. Ve üç tane. Muhteşem. Bunu bas. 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 Yetmedi. Tamam. Daha balık gördükçe avlayacağız. Şu anda yapabileceğim başka bir şey yok. Onları sonra çiftleştireceğim. Veya çiftleştirmeme de gerek yok aslında ya. Daha fazla inektir, koyundur bunlardan bulabilirsem eğer güzel olur. Ha, tüccar gelmiş. Ha, ilk bölümde buradan ses, buralardan ses geliyor demiştim. Buralardan ses geliyordu. İskelet sesi geliyordu. Bakalım neymiş o. Hmm. Muhtemelen buradan. Aha, inek sürüsü. İnek, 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 inek. Gelin, gelin, gelin. Bu çok güzel bir şans oldu. Akşam olmadan hemen bunları benim yere götüreyim. Gelin, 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 gelin. Acele edin, acele edin. Peşime takılın böyle, evet. Çok güzel. İneklerimizi de bulduk. Kaçırmayalım bunları. Artık bunu da ekledikten sonra maden ocağı açacağım. Oradayken de bazı şeyler yapacağım işte öyle. Tabii eğer bu ikisi kaçmadan bizim ineklere sokabilirsem. Soktum ve bum. Artık ineklerimiz var. İneklerimiz ve koyunlarımız. Çok güzel. Hmm, evet şu anda bir yatayım. Sonra maden ocağını nereye açacağımı, nereye açacağımızı şey yaparım.
Uyuyalım, dinlenelim. Ve bum. Şimdi nereye açabilirim? Maden ocağını yere yakın olmalı. Böylece daha az masraf yapabilirim. Bal kabağı. Of. Bunu beklemiyordum. Neyse. Bunu ne... Ay. Bal... Şey, nereden maden ocağını açabilirim? Bir dakika, o düşündüğüm şey mi? Şunları bir yiyeyim. Gelirse eğer şu. Düşmedi. Oh my. Ay, ölüyordum. Ölüyordum ya. Neredeyse ölüyordum. Şimdi maden ocağını e, açmam için biraz toprak lazım. Ben şu toprakları toplayıp geliyorum. Arkadaşlar elli iki tane meşale aldım yanıma. Maden ocağı da bu şekilde oldu. Çok kötü oldu, evet, biliyorum. Bu ilkte hiç iyi bir yanım yok. Ama e, şöyle bir şey gerekiyor. Hmm. Ne yapacağım ben? Muhtemelen orada baltam kırılacak. Ama olsun. Şimdilik yapabileceğim hiçbir şey yok. Devam edeceğiz. Şu koy. Buradan e, on ikinci katmana kadar ineceğiz. Şu an altmış dördüncü katmandayız. Aha, çok sıkıntı bir yerdeyim. Eğer burada dikkatli olmazsam kumlar üstüme düşebilir. Bu çok sıkıntı olur. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. Yoksa iki saat onları temizlemekle uğraşacağım.
Bu belli ki çok uzun sürecek. Ben on ikinci katmana inene kadar kapatıyorum. Arkadaşlar ne kadar yaparsam yapayım bulamıyorum. Buradan tek şeride geçtim. Yani tek şeritten bir umut çıkar dedim. Ama hala bir sonuç yok. Neyse kendime bari demir set yaparım ya. Bir demir chest plate falan yaparım. Benim amacım çünkü bu değildi. Benim amacım elmas bulmaktı. Kendime set çekmekti ama maalesef yok. Pes et. Evet. <laughs> Tek şeritte ilk elmaslarım. Aa, daha yok. Ama burada var. Çok iyi oldu bu. Elmaslar bu Minecraft'ta böyle gözüküyor. Aa, burada da varmış. Yes be, yedi tane elmasım oldu be. Yes, bu madenden hiçbir şey çıkmayacağını düşündüm ama bu yaptığım yollardan yedi tane elmas çıkardım. Kötü değil ya. Birkaç kere bu altını e, sadece bu taraftakini alacağım. Tamam, daha yok. Bu kadar altın alacağım. Altın çok önemli bir malzeme değil. Ama yani yok yani. İlk elmaslarımı buldum. yedi tane ama daha çok istiyorum. Yani aç gözlük yapıyorum. Şu anda önüme bir lav havuzu çıksa filan çok üzülürüm. Kırılırım. Abi bana mı öyle geliyor yoksa her yerde demir mi çıkmaya başladı? Bu demirlerden kendime demir set yapabilirim. Ama benim zaten bir şeyim var zaten. O beni yeterince koruyor. İşte bu kaskım. <laughs> Deriden yapılma kaskım. Çok işime yaradı. Aha. En sevmediğim Niye böyle oldu bu? Ay, çok sıkıntı oldu. Bunu kapat. Evet, sanırım geri dönüyoruz. yedi tane elmas, üç tane şey ve on yedi tane demirle mi? What? O kadar az malzemeyle doğrusu geri dönmeyeceğim. Çünkü bu çok az bir sayı. Şunu da al. Tamam. yirmi üç tane demirim oldu. Artı üç tane de kömür. Sanırım geri dönüyoruz. Ama ben dayanamıyorum. Yok, tamam, geri dönüyorum. Bu geri dönüş çok uzun sürecek. O yüzden ben geri döndüğümde açıyorum. Arkadaşlar geri geldim. Madenlere ocağa koydum. Artı birkaç tane daha şey, ne derler onun adına, birkaç tane daha demir buldum. Ay, bu maden ocağını daha görmek istemiyorum. Bu ne bir şeydir ya. Hayır, kesim yani elmas arıyorum. Sadece birkaç tane elmas geliyor. Aha. Aha, bu kadar elmas geliyor. yedi tane. yedi tane benim ne işime yarayacak? Yani demir set yaparım, tamam. Elmas kazma yaparım, tamam. Ama yedi tane ne demek ya? Yani ben hayatım boyunca böyle bir şey görmedim. üç tane altın. Şunları bölüştüreyim. Sana on iki tane. Sana da on bir tane. Tamam.
Evet. Şimdi sıradaki yapmam gereken şey sanırım belli. İnekçiklerimi beslemek olacak. Evet, daha yapabildiğim her şeyi, her şeyi ama her şeyi yaptım. Yorumlarda daha ne yapabileceğimi yazabilirsiniz. Video dışında bir şey kaçırmayın diye bir şey yapmıyorum ama yok arkadaşlar, olmuyor. Ay, bir tane daha küçük çıktı. Neyse size vermeyeyim şimdi. Bununla inekçik alırım. Ha, koyun. Bir tane daha koyun. Creeper var. Koyuncunun yanında Creeper var. Sıkıntı oldu ki şu Creeper'ı patlatayım. Creeper. Koyuncuk bir şey olmadı sana değil mi? Gel, gel, gel. Koyuncuklar üzülüyordu bizim niye arkadaşımız yok diye. İki tane varlardı. Şimdi onlara yeni arkadaş götürüyorum be. Gelme. Şu anda düşünsenize bir anda arkamdan Creeper geliyormuş, böyle beni öldürüyormuş, düşünsenize. Orada da inekçik var. İnekçiyi de getiriyorum. Koyuncu alayım ilk önce ama inekçik silindi. Çok güzel ya. Gel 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 gel. Gel seni küçük. Gelin gelin gelin, hepiniz gelin. Her zaman işe yarıyor bu taktik. Hepinizden üçer tane oldu. Tamam. Hepinizden üçer tane olması çok güzel. Ama benim oradan geçmem lazım. Tamamdır. Evet, sonunda oldu. Daha yapabileceğim bir şey yok. Ama ilk önce ben bir demir set olayım. Demirlerden set çekeyim kendime. Hemen bir setimizi çekelim. Ondan sonra şeyi kapatacağım. Pantolon, bot ve son olarak kask. Üzgünüm demir. Pardon. Deri kask. Şimdi daha yapmam gereken şey hmm, yok. Sanırım daha yapmam gereken bir şey yok. Bir tane de artı olarak su alayım.
Ah be, alamadım. Evet. Bugünlük bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, bay bay.